Bugün Minecraft'ı bitiriyorum ama Kumru A I'ın katkıları sayesinde. Bence mantıklı cevaplar vereceği hakkında biraz ümitliyim ya. Vallahi hiç ümitli değilim ama. Çünkü son zamanlarda çok fazla popüler oldu ve belki belki birazcık üstünde gelişme yapmışlardır diye düşünüyorum. Yani umarım bu, vid- bu video günlerce sürmez çünkü en son gördüğümde Kumru Atatürk'ün cepheye Renault on iki ile gittiğini falan iddia ediyordu. Ha bir de aldığım duyumlara göre iki artı ikiyi falan beş diye yanıtlıyormuş. Troll bir yapay zeka anlayacağınız kadarıyla ama troll olduğu için yapıldığını pek zannetmiyorum. Ha bu arada ismi neden Kumru diye soracak olursanız Kumru herhalde e, şey kumandasız ru- robot ro- kumandasız robotun kısaltılmışı. Evet, bence böyle. Bence çok harika bir isim. Evet, şimdi e, Kumru Kumru kardeşimize sorular soracağız. Seçenekler sunacağım Minecraft hakkında ve bunları onları onun seçtikleriyle bitirmeye çalışacağız. Bakalım seçebilecek mi? Evet, gördüğünüz gibi Kumru kardeşimize girişi. Abi şu müziği de bir kapat, gözünü seveyim ya. Evet, Kumru ve alt sokaktaki Kumru Market'in tabelasından mı çaldınız, ne yaptınız? Oğlum yıl olmuş iki bin yirmi altı, bu logo ne, gözünüzü seveyim. Tamam, bence Kumru kötü bir yapay zeka olamaz. Her, ne kadar kötü olabilir ki, sonuçta ChatGPT'nin modelini kullanıyor yani. Naber Kumru? Ya da kesme işaretini koymaktan vazgeçtim. Belki şimdi anlamaz falan bu gerizekalı.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Bugün sana verdiğim seçeneklerden bir tanesini seçmeni isteyeceğim. Bunu yapabilir misin? Evet, gönderiyoruz. Hazır mısınız? Ve yerli ve milli ilk yapay zekamıza gönderdiğimiz ilk mesaj hayırlı olsun mu? Ve hadi bakalım, yolladım. Tabii ki çok eğlenceli bir istek. Bana, bana bugün bir seçenek verirsen o seçeneği sunarım ya da senin istediğin başka bir seçeneği bulabilirim. Hadi bakalım, sen bana ne istediğini söyle. Tamam. Yani aslında biraz başlangıçtaki cevabıyla beni umutlandırmadı değil ama burada bana sen sitem mi etmeye çalıştın, bana bugün bir seçenek verebilirsen gibisinden. Her neyse, e, Minecraft. Lan bu benim mesajımı kendi kendine düzeltiyor. Bunu yapabilir yanlış yazmış. Hakkında seçenekler sunacağım. Harika. Minecraft hakkında birkaç farklı seçenek su-, sun-, sunabilirsin. Ben de birini seçerim. Bunlardan birini örnek hayvan yakalama. Şöyle bak, bayağı iyi gidiyor. Zindanlara gir. Zindanlar mı? Çiftçilik. Tamam, çiftçilik var. Savaşçı modunda oynamak. S-, strateji ve aksiyon. Tamam, olabilir. Gizemli bölgeler. Kardeşim seçenekleri sen bana sundun ama ben sana seçenek sunacak. Tamam, dünyayı keşfedelim. Minecraft'ta daha önceden de size söylediğim gibi ilk, ilk olarak bir dünya açtığınızda yapmanız gereken şey, e, evet, öncelikle canlıları selamlaşmamız lazım ama canlılar... Köy buldum lan! Vallahi ben böyle bir şans görmedim. A-, yeni açtığımız dünyada köy var. Tamam, bunun hakkında bir şeyler soracağız şimdi Kumru'ya, hiç merak etmeyin. Bir köy buldum.
Bana ne amına koyayım?
Sence Ne yapmalıyım? Tamam, gayet basit bir soru. İnternetten ufak bir research'te bunun ne olacağını sorabilir, bulabilirsin Kumru. Senin için bu çok kolay. Harika bir seçim. Ben seçmedim lan oyun. Notch seçmiş bana bu haritayı, ben seçmedim. Harika bir seçim. Köy bulduğundan önce sakin ol. Aman Allah'ım, çok hiç sakin olamam şu an, elim ayağım titriyor. Köy buldum, ne yapacağım? Çünkü orası çok canlı ve eğlenceli olabilir. İlk, ilk iş olarak çevreyi dolaşıp ne var ne yok bir bakmanı tavsiye. Lan ne olabilir işte, yıllardır aynı köy. Etrafı gözlemle. Köyün güvenli mi? İnsanların sana bölgelerinde mi bol? Bu ne lan? Yoksa tehlikeli yaratıklar mı var? Oğlum gece çıkıyor ya onlar. Kumru, biz aynı oyundan bahsettiğimizden emin miyiz? Eğer çevre güvenliyse köylülerle konuşab... Oğlum köylüler benimle konuşamıyor ki. Onlardan biraz bilgi alabilir veya yardım talep edebilir. Ne anlatıyorsun sen ya? Unutma, Minecraft'ta her köyün bir hikayesi ve kuralı hikayesi yok artık. Bu nedenle hemen ona yere saldırmak, yani galiba yağmalamaktan bahsediyor. İyi bir fikir olmayabilir. Önce araştır, gözlem yap, dostluk kur. Tamam, o zaman bunların biz mallarını çalmayı diyor yani kısacası. Ben bunu anladım. Ben bunu anladım. Kısacası böyle bir şey söylüyor. Hangi binaların yapılması gerektiği gibi yardımcı olabilir. Oğlum ben müteahhit değilim ki lan. Allah Allah. Tamam, e, köylüler kolay gelsin, kolay gelsin. Ben dostluk getirdim buraya. Kumru A I ge- dedi bana, bunlarla dost ol dedi. Ne haber emmi? Tanıyorsunuz mu siz şeyi, Kumru A I'yı? Emmi mahsulleri oraya koyacaksın yalnız, sen içine girmeyeceksin. Ne haber golem? Vallahi seni, vallahi kaç seferdir seni kesiyorum ama bu sefer seni kesmeyeceğim lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen ne ayaksın oğlum? Sen kimsin lan? Ha? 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 Sen beni kumru mu sandın ha? Ben kumru muyum lan? Benim beynim kumru tarafından mı yönetiyor? Ha, hayır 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 hayır. Hadi la öyle artık alt üst üç tane demir ver. Kocaman şeyden de niye üç tane demir çıkıyorsa? Niye öyle baktın kardeşim? Burada çok anormal bir şey mi var? Bakın size bir taktik öğreteyim. Böyle zıplayıp vurduğunuzda daha çok şey oluyor. Değil mi golem? Ulan siz de mal mal dolanıyorsunuz. Adama bir el atsanıza ya. Adam sizi o kadar koruyacağım diye canını başını neyse şu biz. Oha, dört tane demir çıktı lan. Oğlum oyuna güncelleme mi gelmiş? Hep üç tane çıkıyordu, ben mi yanlış hatırlıyorum? Tamam, koyunlar var ama normalde bunları kesmemiz lazım. Ee, bakalım kumru bunları kesme diyecek, kesme mi diyecek. Çünkü yatak yapıyoruz yani kumru. Ulan keşke sana soracağıma ya, akıllı çay bardağına sorsaydım ya. Koyun buldum, keseyim mi? Evet, koyun bulmak genellikle iyi bir şey. Allah Allah. Bir de sonra kendi şeyini değiştiriyor ya. Kendi yazdığını değiştiriyor. Koyunun bulunması hem hayvan <laughs> ürünlerinin hem de ticaret açısından oynamasında büyük avantaj sağlar. Hayvan ürünü tamam. Hatta oyuncuya bol et ve süt dağıtımı, sağlık durumu. Koyunu kesmeden önce mutlaka sağlıkla ilgilenmelisiniz. Sağlık puanı düşükse veya hasta görünüyorsa onu kırabilir. Ya bir de helal olup olmadığına da bakalım istersen kardeşim. Lan kurban bayramı mı bu bu? Temizlik falan diyor. Hayvanın kesilmesinden önce temizle, temizlendiğinden emin olmalısın. Aksi takdirde Olası bulaştırabilirsiniz. Oğlum bu yapay zekanın arkasında Binali Yıldırım mı var lan? Eğer dikkatli davranır ve genelde keyifli bir oyun deneyimi yaşar hem de para kazanabilirsin başka bir. Tamam lan, kız kes diyor yani herhalde kısaca. Tamam Kumrucuğum, senin istediğin gibi olsun, keselim. Vallahi bu da nasıl sıkıştırdım ama öyle arada. Oğlum sizin gözlerinize ne oldu lan? Ne haber kardeşim, sen nasılsın? Vallahi neden yaşadığımı bilmiyorum. Gel bakayım sen. Oğlum sizin gözlerinize ne oldu ya? Sizi çizen... Oğlum tipe bak. <laughs> Lan niye herkes şaşı? Sizi çizenlerim ben kalemine. Öyle sıkıştırdılar işte köşeye. Hadi bakayım. İki tane üç tane yetince şey yapacağım. Sonra sizleri burada yaşatacağım. Zaten çok fazlasınız lan. Ne yapacağız bu kadar fazla olup biraz azaltayım sizi. Heh tamam. Güzel. Şimdi üç tane şeyimizi de bulduk. Odun kesmemiz lazım galiba artık. Ee, odun kesmeli miyim diye sorayım. Odun kesmeli miyim? Kesinlikle. Odun bulmak oyun dünyası tamam. Kes diyor. Tamam güzel. Yatak işini de hallettik böylece ilk günden. Vallahi bence kumruyla biz iyi gidiyoruz. Yani kumru bize uğurlu geldi. Bir dakika oğlum. Kumruya domuz kes keseyim mi desem ne der acaba? Çok merak ettim şu anda. Bir dakika, şuralarda domuz vardı. Heh, evet şurada çiftlikte de var. Evet şurada serbest gezen domuzlar var. Bak kardeşlerinizi orada çiftlikte kapalı tutuyorlar. Siz burada özgürsünüz. Domuz kesmeli miyim? Şu anda domuzların kesilmemesi öneriliyor. Çünkü oyun geliştiricileri domuzların kesilmesinin oyun dengesini bozduğunu ve oyuncuların keyif almasını engellediğini düşünüyor. Yani domuzları kırmak yerine onları izlemek, izlemek derken etlerini toplamak, lan kesmezsem etlerini nasıl toplayacağım? Veya doğru ticaret yapmak daha iyi olur. Oğlum ne diyorsun sen ya? Yine de herhangi bir yerde bir yerde bir domuzu evcilleştirebilirsin. Tamam bu doğru ama çoğu oyuncu bunu tercih... Lan niye tercih etmiyor? Haram mıdır nedir? Ulan ben direkt katiyen kesmemelisin, haram maram bir şeyler diyecek zannettim. Adam ne dedi? Oyun dengesinin bozulmuş dedi. Oyun geliştiricileri dedi. Ne diyormuş? Oyun geliştiricisi domuzların kesilmesinin oyun dengesini bozduğunu ve oyuncuların keyif almasını engellediğini düşünüyormuş. Ben demedim böyle bir şey. Tamam kardeşim, siz, sizi kesmek oyun dengesini çok... Köylülere de söyleyeyim, onlar da kesmesin bari. Çiftliğe almışlar ama. Vallahi ben hayatımda bu kadar saçma salak bir şey görmedim ya. Şunları da alın, bir boka yaramıyorlar ama olsun. Aa beyaz atlar kolay gelsin, beyaz atlar buldum. Burada da yavruları falan var. Bakalım at bulunca oyunda ne yapmalıyım diye sorunca ne diyecek. At buldum. Ne yapmalıyım? At bulduğun için çok sevindim. Sağ ol kardeşim, vallahi ben de çok sevindim. Atlar gerçekten Minecraft dünyasında hem eğlence hem de ulaşım açısından çok değerli. Tamam, olabilir. Hayvanları evcilleştirmek, binebilir ve taşıyabilir. Tamam doğru. Ayrıca çiftlikte hayvancılık, tarlada yük taşıma gibi birçok işte de kullanım faydası. Atını besleyebilir ve ona bakım yapabilirsin. Lan gerçek hayatta değilim ben, Minecraft oynuyorum. Atını insanlardan özgürce gezebilirsin. Atına tercihe terciha ne lan? Ter böylece rahat eder. Oğlum terciha ne bilen var mı? İstersen binme tüyosu nasıl sınıflandırılır ya da tamam kardeşim eksik kalsın senin şeyin ya. Tamam sonuç olarak koy, e, köyü yağmalama dedi, yağmalamadık. Koyunu kes dedi, kestik. Etinden sütünden yararlandık çok şükür. Domuzu kesme dedi, kesmedik. Ağacı kes dedi, kestik ve yemeğim düşüyor şu an. Çiğ antrikot mu yesem? Mecbur çiğ yiyeceğim çünkü pişirecek fırını yapamadım. Çünkü amık kumrusu Fırın yapmamı da söyle. Ben sormadım ki, neyse. Aa, denizi bulduk. Çok güzel. Ben bu oyunda her zaman ilk de, e, suyu bulmayı severim. Burada tavuklar ve koyunlar var yine. Vallahi hayvan canlı bakımından çok iyi bir yere düşmüşüz. <laughs> Oğlum şu oyunda şu tavukları görünce her zaman gülüyorum ya. Tavuklar hakkında ne diyecek bakalım. Tavuk kesmeli miyim? Tavuk kesinlikle. Allah Allah. Tavuklar Minecraft'ta yemek kaynağı olarak çok değerlidir ve oyuncuya bol miktarda et sağlarlar. İstersen pişirip yiyebilirsin, istersen sadece söyleyebilirsin. Ama dikkat et, tavuğu kırmak için tavuğun üstüne çıkmadan önce kesme seçeneğini... Oğlum ne diyorsun? Kesme seçeneği ne lan? Kasap simülatör mü oynuyoruz? Tavukları yakalayarak ya da yemek yaparak daha hızlı gelişebilirsiniz. Ayrıca tavuk çiftliklerinde et ve yumurta üretimi için kullanılır. Tavuk çiftliklerine akıyor. Tarım Kredi Kooperatifi mi bu? Tavuk çiftliği dedi ya. Oğlum hiçbir şey yok dünyada, sadece ben varım, anlamıyor musun? Neyse bir tane keselim. Kes dedi, güzel dedi. Lan kaçma, suya kaçtı lan, ben nasıl bir caniysem hayvan suya kaçtı benim yüzümden ya. Ulan çok da tatlıydı tavuk kardeşimiz. Bakalım ee, burada bir tane İstanbul Boğazı gibi bir şey var. Bakalım karşıya geçmem hakkında ne diyecek. Karşıya yüzerek geçeyim mi? Kesinlikle yüzebilirsin. Vallahi biliyor. Minecraft'ta su oldukça büyük bir kaynaktır ve oyuncular su ortamında dalış yaparak deniz canlılarını, sandıkları, ticari şeyler gibi. Oğlum bak biliyor lan. Yüzme öğren öğrenseniz kesinlikle suda yüzebilir. Evet, yüzme, önce bir yüzme kursuna göndereyim ben Steve'i. Ancak denizdeyken güvenliğe dikkat etmek önemli. Bak burası dikkat. Dalgalar tehlikeli <laughs> olabilir ve dalga, bazen dalgaların boyu gerçekten sönebilir. Bu nedenle her zaman sarılabileceği veya sağlam bir iskele kullanmak tipi olur. Oğlum yazmayı öğrenseydin lan bari. Bu galiba Minecraft'tan bahsettiğimizi unuttu. Peki ben direkt sadede gelsem Minecraft'ı bitirmek için ne yapabilirim? Söyle bakayım bana. Ne yapmalıyım? Minecraft'ı tamamlamak yani oyunu bitirmek için birkaç farklı yol var. Oyunun sonuna geldiğinde endgame yani son oyun, böyle bir şey var mı lan? Olarak adlandırılır ve Minecraft'ın resmi sonu olarak geçer. Endgame'i başlat. Valla endgame diye bir şey var mı bilmiyorum. End diye bir dünya var ama. Bitki topla ve sandık aç. Böyle bir bitirme şekli yok, bundan eminim. Haritadaki tüm bitki köklerini topla ve sandıklara ulaşması. Yani nasıl yapacağımı söyleseydin keşke bunları. Sandıkları aç. Tüm sandıkları. Lan ne sandığı, gözünü seveyim. Elmas kazma üret. Evet, oyunu bitirmek için tek şey bu. Elmas kazma üretince zaten oyun bitiyor değil mi oğlum? Elmas madenini kaz. Büyük kapıyı bul. Büyük kapı. Büyük kapıyı bulmak için haritanın merkezinin tüm renkli blokları topla. Kumru biz abicim aynı oyundan bahsetmiyoruz sanırım ya. Sen bana yeni bir oyun için fikir mi veriyorsun? Büyük kapıdan geç. Kapıdan geçerli renkli bloklardan oluşan endgame tamamlanır. Oğlum ne anlatıyorsun, gözünü seveyim. Ee, evet bunları bir deneyelim bakalım. Evet, bitiremedik. Şimdi Kumru kırk kişilik bir otobüsten on kişi iniyor ve beş kişi biniyor. Şoförün yaşı kaçtır? Bakalım ne diyecek?
Görüldü atıyor lan. Kumru. Kumru. Neredesin lan, ne yaptın? Ekmek almaya mı gittin lan, ne yaptın, gözünü seveyim. Sorumu cevapla. <laughs> Ya abi gözünü seveyim. Bozduk ya. Tamam, sohbeti temizle, lanet olsun ya. Geçtiğimiz sezon Süper Lig'de kim şampiyon oldu? Lan geçtiğimizi niye sildin? Niye hiçbir şeye cevap vermiyor lan? Bak Kumru geçen sene şampiyonu kim oldu? Lan bir şeye de cevap versene. Bir de insan olduğumu doğru lan ins- lan robot olsam ne olacak? Bir şeye cevap mı veriyorsun sanki? Recep Tayyip Erdoğan kimdir? Oo baba döküldü. Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti siyasi seçilen anlıyorum abi. Mustafa Kemal Atatürk kimdir? Vay baba bildi. Modern Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıdır. Tamam. Bak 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 sen. Oğlum bu bayağı şey biliyor lan o zaman. Peki iki bin yirmi beş Süper Lig şampiyonu kim? Benim bilgimin kesilme tarihi Mart iki bin yirmi dört olduğu için iki bin yirmi beş yılı Süper Lig şampiyonunun kim olduğunu bilmiyorum. Senin bilginin kesin... Lan sen Mart iki bin yirmi dörtte daha yoktun lan. Lan bilgin niye iki bin yirmi dörtte kesiliyor? Tamam tamam, sakin. Sakin. Bir dakika. Senin adın neden Kumru? Bence şu anda tek sorun bu. Güzel bir soru. Benim adımın Kumru olmasının birkaç sebebi var. Türkçe ve yerel kimlik. Allah Allah. Kumru hem kuş türü olarak hem de İzmir'e özgü sevilen bir tat, tatlı. Evet, biz İzmir'de kumruyu tatlı olarak tüketiyoruz. Çok güzel bir tat. Lan sen ne anlatıyorsun? Türk ilişkilerinde sıcak ve samimi çağrışımlara sahip bir kelime. Tamam, olabilir. V N G R S tarafından Türkçe için tamamen sıfırdan geliştirilen yerli ve özgün bir Türkçe'ye ait bir isim kararı anlamlı bulundu. Vallahi çok anlamlı. Çok anlamlı. Tebrik ediyorum V N G R S kardeşlerim. Artık bu artık neyin açılımıysa. Allah'tan R T E tarafından yapılmamış. V N G R S yine iyi. Kısacası adım Kumru çünkü bana bakınca hem sıcak, samimi bir, do- bir dost canlısı hem de Türkçenin güzelliğini ve doğallığını temsil ediyorum. Tebrik ediyorum kardeşim. Peki iki bin yirmi altı şampiyonu kimdir? Ulan iki artı iki eşittir dört. Woohoo! Bildi be.